Pas istemişti şimdi ona doğru. Geçit vermiyor orada. Öne doğru. Yerinde bir müdahale son anda. Tekrar kazandı. Önü bomboş. Şut! Şut geldi ama gol gelmedi.
Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Zor olanı başardı.
Enteresan pozisyon hocam. Çok enteresan.
Şimdi verdi pası. Zamanında müdahale. Defans görevi başında. İleriye doğru. Defans müsaade etmiyor. Savuşturdular tehlikeyi. İzin vermedi geçmesine. Sol kanada bir pas. Kenara verdi pası. Pozisyonu değerlendiremediler. Orta isabetli olsaydı gol olması işten değildi. Uzun pas kime doğru? Kayda değer bir müdahale yaptı gerçekten. Tekrar kazandı. Şut! Tekrar kazandı topu. Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı.
Bilya. Atan büyümesini önledi. Bir kafa. Her şey güzel, son vuruş iyi değil.
Net gol pozisyonu nasıl harcanır? İşte böyle.
Güray. Uzun top. Uzun bir pas. Pas yerini bulacak mı? Kaptırdı topu. Forvet hattına pas düşüncesi. İstediği yere atamadı topu. Şimdi verdi pası. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Maç kaleci vuruşu ile devam edecek. Güray. Öne doğru gönderdi. Geçit vermiyor orada. Kendini gösterdi. Pası alamadı. Pas hedefi buldu. Bir orta. Orta şansı arıyor. Sakladı topu, kimse alamadı. Son dokunuş kaleciden.
Omuz omuza mücadele. Kenar çizgisine doğru oynadı. Orta isabetsiz. Şimdi verdi pası. Kaptırdı topu. Uzun vuruş ileriye doğru. Ve kesti pası. Öne doğru gönderdi. İlya. Efsane bir çalımla geçti rakibine. İyi orta gol getirir. Zamanında müdahale etti. Taçla oyun devam ediyor. Şimdi yaptı ortayı. Bir kafa. Bir kez daha şut şansı. Gol! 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 Gol yağmuru var adeta. Rakip kalecinin kabusu oldular. Goller arka arkaya gelmeye devam ediyor. Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Bir gol daha olursa hat-trick yapacak. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Pas istediği yere gitmiyor.
Bir orta. Şimdi verdi pası. Antalyaspor tekrar yükleniyor gol için. Şimdi yaptı ortayı. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Şimdi de kanattan atak devam ediyor. Şimdi bir orta. Öne doğru attı. Pas yerini bulacak mı? Uzun top hedefe ulaşmıyor. Güray. Poli. Güray. Bir orta. Yerinde müdahale defanstan. Hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler. Etkili bir bir şut. Top ağlarda gol oldu. Gol! Gol, gol, gol! Son iki maçta iki hat-trick, iki maçta altı gol. Sen nasıl bir oyuncusun arkadaş? Takımı tek başına zafere taşıyor.